<laughs> Vaktinde varmalıyım. Vaktinde varmalıyım.
On dakika erken varmalıyım, on dakika erken varmalıyım.
Saç spreyinin dayanması lazım. Saç spreyinin dayanması lazım.
Tam zamanında geldim. <laughs> Ama ne pahasına.
Süreklilik yine kazandı. Aa!
<clears throat> Şaka yapıyor olmalısın.
Ne oldu Shani?
Lütfen fen ödevi için teslim tarihini tek karıştıranın ben olmadığımı söyle.
Oh, oh. Neden, neden ödevim diğer çantadayken okula bu nefes kesici yeni çantayla geldim ki? Artık kendimi tanıyamıyorum bile. Oh, bu yaşadığım en kötü gün.
Aa, hadi ama kızlar. Yine de sonrasındaki roket deneyiyle iyi not alabiliriz. Unuttunuz mu? Derslerden henüz kalmadık.
Gerçek başarısızlık böyle bir his miymiş? Hmm.
Bir kız için küçük, Littleton Ortaokulu için büyük bir adım sayılır. Üstünde daha sonra çalışabiliriz. Ee, Shani, kalkış için hazır mısın?
Olumlu kaptan. Hazır aklımda birkaç tane varken son birkaç dakikayı uzayla ilgili espriler hazırlayarak geçirdim.
Oh. Acaba o esprilerin fazladan not sayılma ihtimali var mı? Anlaşılan ihtiyacımız olacak.
Hiç endişelenme. Yanımda fazladan batarya getirdim. İşte burada. Olamaz.
Ee, ne oldu Shani?
Batarya o, o evde.
Olamaz. Bekle biraz. Shani, ne yapabiliriz?
Düşünüyorum. Sadece çok minik birinin motor kablolarını yeniden bağlaması gerekiyor. Ah evet.
Kızlar, içeri giriyorum. Küçülme gücü. Tamam. Sanırım hallettim. Hadi büyü. Aa.
Ah.
Aa, aa. Yedek planın falan yoktur değil mi Polly?
O yedek planımdı.
Bunu söylememeni umuyordum.
Hmm. Ah, ne gün ama. Bu flamingo havuzu beni neşelendirmezse ne işe yarar bilmiyorum. Aa!
Bana mı diyorsun? Hayatımda hiç böyle hissetmemiştim. Çok kötü hissediyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Aa, hadi ama kızlar, artık buradayız. Manzara, havuz, hafif yaz esintisi. Tamam, resmi olarak sıkıştım. Birden fazla şekilde.
Bu karmaşadan çıkmanın bir yolu olmalı ama.
Çekebildiğim kadar çekiyorum işte Layla, gerçekten.
Hayır, Shani bugünü kastediyor.
Aa, doğru. Biri Vay Kızlar'ın ikinci sezonuyla ilgili bilgi sızdırdığından beri böyle kötü bir gün geçirmedim. Hepimiz için karanlık bir gündü.
Durun biraz. Ee, Shani, sen ne dedin?
Vay Kızlar'ın ikinci sezonu az daha mahvoluyordu.
Ee, hayır, ondan önce.
Aa, en son geçirdiğimi hatırladığım en kötü gündü.
Kesinlikle.
Polly, sen neden bahsediyorsun?
Kötü günler ebediyen sürmez. Shani kötü bir gün geçirdi, evet. En sevdiği dizi mahvoldu. Ama bu hep kötü günler geçirecek demek değil. Yarının daha iyi olması her zaman mümkündür.
Yani daha çabuk yarın olması için erkenden yatıp uyumamız gerekiyor.
Şey, pek sayılmaz. Ama bu hissin sadece bir gün süreceğini bilmek bana daha iyi hissettirdi.
Polly haklı. Ondan beri bir sürü güzel günüm olmuştu. Zaten Vay Kızlar'ın da bir sürü bölümü var.
<laughs> Kesinlikle.